Haber şu. Vallahi izledim, şok oldum. Kaynana damadına aşık olmuş. Kız tişörtüm yırtık değil, modeli böyle. Sana yırtık tişört giydim otobüsten.
Ayrıca da zaten moralim çok bozuk. Yani benim bütün arkadaşlarımın babalarının enerji santralleri var. Ve benim babamın yok. Yani bunu enerji nasıl elde edildiğini öğrenebilmem için böyle bir yere gitmem gerekiyor.
Bir de güneş enerjisi var.
Evet, biz buradayken güneşi görmüyoruz. Güneşten alacağımız vitamini ve enerjiyi de alamıyoruz galiba.
Çamaşırını sen yıkamıyor musun o adamın?
Makine yıkıyor. Yani ben öyle bir şey görmedim.
Hayır, çamaşırını sen yıkamıyor musun?
Yani makine yıkayım ya.
Bu insanlar niye sokakta mesela? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Hani Ay bırak altmış beşi be!
Bak altmış beş yaş üstü.
Binlerce insan sokakta yürüyor. Bunlar çalışmıyorlar. Biri bunlara çare bulsun artık!
Başınız sağ olsun, koltuk altınız ölmüş. Onu müsait bir mola yerinde gömün artık. Bu nedir ya?
Ya ne alakası var? Ben hep rulo sürerim koltuk altıma.
Bence sen rulo değil mala sür, mala. Oraya al bir çimento malayı sür, komple kapat.
Kız önüne bak! Sonra niye geberdik? Geber! Kaldırımdan yürüyor. Senin kocanın evi yok. Ama bana var dediler. Yok! Var dendi.
Şimdi yemeğe çıkarıyorlar. Tam daha birinci hadi diyeceğiz. Hı. Gözüme bakıyor. Benle evlenir misin diyor. Daha daha bir lokma yemek yemeden. E evlenmeyeyim mi? Kısmet çıkmış karşıma.
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler.